Serbest gezen yumurtalar kat kat daha sağlıklı. Her işin başı mutluluk. Mutlu tavuklar lezzetli yumurtalar sloganı ile çıktığı bu yolda hobi olarak tamamen organik gezen tavuk yumurtası üretimine başladı. Bu tavuklar kimyasal içerikli karışımlı yem yemeden ve antibiyotik kullanmadan yumurtluyor. Tamamen organik yumurta. Kütahya Yoncalı kaplıcalarında hobi olarak yumurta üretimine başlayan Atalay Şahinbakan, normal tavuk yumurtası yenildikten sonra su içtikten sonra bardağa yumurta kokusunun sindiğini kokuyu hissederiz. Ama hobi olarak üretimine başladım. Gezen tavuğun yumurta kokusu su bardağına sinmez. Bunun sebebi tamamen organik üretim olmasından kaynaklandığını söyledi. Hobi olarak üretimine başladığım gezen tavuk yumurtasını yiyen çarşıdan, pazardan, marketten yumurta almayacağını iddia ediyorum diyen Kütahya Yoncalı kaplıcalarında hobi olarak yumurta üretimine başlayan Atalay Şahinbakan, yumurta sevmeyen bir çocuk veya yetişkin bir insan üretimini yaptığım gezen tavuğun yumurtasını bir kere yemesi halinde düzenli olarak yumurta yemeye devam edeceğini özellikle vurguladı. Günlük 200-250 adet gezen tavuk yumurtası üretimini hobi olarak yaptığını vurgulayan Atalay Şahinbakan, talep eden eş dost tanıdıklarına ve herkese verdiğini ifade etti. Daha fazla yumurta elde etmek için kesinlikle asla kimyasal ve antibiyotik içeren yem kullanmadığını özellikle vurgulayan Atalay Şahinbakan, üretimini yaptığım yumurtayı kendim ve kendi ailemde yediği için, ailemin ve kendi sağlığımı düşündüğüm için, ayrıca daha fazla yumurta üretimi elde etme amacı gütmediğim için kesinlikle asla kimyasal ve antibiyotik içeren yem kullanmadığını söyledi. Atalay Şahinbakan, gezen tavukların olası soğuk havalardan etkilenmemesi için sobanın da içinde olduğu kapalı alan yaptığını da ifade etti. Atalay Şahinbakan ayrıca şunları söyledi.
Biz şu iddiadayız: hijyenik, tamamen tabii gezen tavuk olarak. Bizim yumurtalarımızı yiyen birisi bir daha farkı çok net fark görerek bir daha marketlerden şunlardan bunlardan farklı bir yumurta alma şeyine gidemezler. Çünkü bu tamamen organik, kokusuz ve orijinal bir yumurtadır. Yumurta, özellikle yumurtada herhangi bir koku mevcut değildir. Tamamen özel bir çocuklar falan özel bunda çok memnunlar. Yumurta yemeyen çocuklar yumurta yemeye başlıyor. Ve onun için de bizim gayemiz Kütahya halkına eşe dosta yumurtayı organik olarak vermek. Şimdi normal bir yumurtayı yediğiniz zaman içtiğiniz sudaki bardağa bile siner kokusu. Bunda asla ve asla yumurta kokusu alamazsın. Tamamen tabii olarak üretilen bir şey. İşte bakın. Şimdi tavukların bir tanesi hemen buraya yumurtlamış.
İşte görüldüğü gibi tamamen organik olarak iki tavuk orada yan yana girmişler. Onlar da yumurtlamaya çalışıyorlar. Tamamen sarı yumurta ve gezen tavukla beraber organik yem yedirmeyle, otomatik suluklarla hayvanların hijyenik, bunları tamamen her gün havalandırma, her gün temizleme, her gün hayvanların bakımı, bir taraftan da hijyenik üretime yapıyoruz. Bir tanesi daha yumurtlamaya girdi. Biraz önce topladık yumurtayı, şimdi yine yumurtlamışlar. Bazıları tamamen içeri girmedikleri için popolar dışarıda kalıyor ve dışarı yumurtluyorlar.
Peki hobi olarak yapıyorsunuz bu işi. Organik tavuk yumurtayı almak isteyenler nasıl ulaşabilir size?
Şimdi bizim yerimiz, eş dostlar biliyor, Yoncalı yolu üzerinde. Yanık Baba Çiftliği olarak geçiyor. Biz tamamen çadırda üretiyoruz bunu. Herhangi bir toprağa zararımız, şunumuz söz konusu değil. Toprağın zemin toprak, çadır, herhangi bir betonu yok. Beton tamamen betondan ari bir şey üretime başlanmış durumda. Onun için de yani her şey eskiden babalarımız, analarımız yaptığı gibi üretim aynı şekilde devam ediyor. Şimdi bunların yemleri tamamen bitkisel ve organik. Onun için biz organik diyoruz. Tabii yumurta. İşte gezinti alanı tamamen hem gezen tavuk hem gezinti alanlarının üstü kapalı, diğer şeylerden, kuşlardan etkilenmemesi için. Sular otomatik. Gece hava soğuk olursa sobamızda yakarak hayvanları koruma altına alıyoruz.
Bu gerçek günlük yumurta şu an.
Hem günlük, hem organik, hem gezen tavuk.
Hakikaten. Evet, evet.
Yaklaşık olarak bak 3 dakika önce aldılar işte. 5 dakika önce aldılar.
İsmail, şunu çevirsene.
Fevkalade. Çok da yeriniz merkezi, tüketicinin çok rahatlıkla erişebileceği bir noktada günlük yumurta hizmetiniz.
Oraya koy.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kütahya'nın çocukları için.
Hem